Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ertuğrul, sen yine ne oynuyorsun?
Thomas!
Ama elinde başka bir Thomas seti var gibi. Hadi onu da dök bakalım.
Boş!
Dök. Woo! Hadi Thomas setimizi yapalım. Hadi başla bakalım Ertuğrul Thomas setini yapmaya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi biz tren setimizi kurduk. Hem de çok büyük. Bakar mısınız? İki tane Thomas tren setini böyle birleştirdik ve Thomas şehri kurduk.
Bir de geliyor.
Evet. Nasıl gidecek bakalım o Thomas? Ertuğrul, köprüler de yapmışsınız babanla. Çok güzel olmuş.
Kuklalardan burada gidiyor ya.
Evet, köprüden gidiyor. Aa, makas atacaktın oraya bak, atmamışsın.
Hayır.
Ertuğrul bak altına doğru gidiyor, çabuk yakala.
Hayır. Bu var.
Heh.
Çünkü bu var diye makas atmaya gerek yok.
Ama makas atmadığın için bak e, masanın altına doğru gidiyordu.
Ama makasa, makası bu var.
Nasıl? E tamam işte, makas atacaksın, masanın altına gitmemesi lazım. Hadi devam et. Bütün hepsini koy bakalım. Nasıl gidecekler? Gordon'u da diğer Thomas setine koy. Şu öbür Thomas, eski Thomas setine koy. Gordon da orada gitsin bakalım. Evet. Of be, şuna bak. İki tane Thomas. Aa, birleşmiyorlar ama Ertuğrul. İki set birbiriyle birleşmiyor.
Ah!
Ya makas atman lazım birbirlerini görmeleri için. Harika, şuna bak. Çok güzel oldu anneciğim bu.
Hadi be.
E bak orada kırmızı trenin de var, itfaiye. Hadi onu da koy.
Ay yavaş gidiyor.
Aa harika. Onun pili demek ki azalmış Ertuğrul. Ona biraz pil takmak lazım, yeni pil.
Ay ya.
Aa, kaza oldu. Ertuğrul.
Hayır. Hayır. Bu yavaş.
Heh.
Hayır, bu çok hızlı gitmişsin. Yavaş gidiyor.
Yavaş mı gidiyor?
Hı?
Peki. Harika, şu Thomas setine bak ya. İki tane Thomas setini birleştirdik ve çok büyük bir Thomas seti elde ettik.
Hayır.
<laughs> Bazen de değiştir Ertuğrul. Thomas diğer tarafa gitsin, Gordon öbüründe. Şuraya makas atınca gitmiyor mu Ertuğrul? Bak Gordon hep orada dönüp duruyor. Şuraya makas atsak ne olur? Şuraya. Ha? Geçmez mi? Geçer. Bir makas at bakalım. Makas at. Düz gitsin bakalım. Heh. Bak birleştiler. Bırak da birleşsinler. Onlar da oraya gitsin. Hadi. Evet.
O zaman kadar var.
Ay, kaza olmaz. Thomas geçsin oradan, diğerlerini geçir o zaman oradan. Gordon burada mı gitsin? Tamam, Gordon burada gidiyor.
Aa, da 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 da
<laughs> Ertuğrul ya.
da da.
Dur dur dur. <laughs> Gordon diğer sete geçti Ertuğrul. Baksana.
Hep oturmuş.
Evet. Çok güzel.
Aa, Thomas başka.
Evet. Ertuğrul bunlar nasıl gidiyor ya böyle? Şuna bak, şu şurada yalnız kaldı Ertuğrul. Şu şurada yalnız kaldı. Sarı tren yalnız kaldı. Onu da al hadi onların yanına. Orada dönüp dönüp duruyor hadi. Çuf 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 çuf. Aralarında yine en iyisi Thomas ya bunların. Yine en iyisi Thomas. Gordon kaza yapmış. Ertuğrul onu görmemiş. Gordon kaza yapmış. Ertuğrul fark etti mi Gordon kaza yapmış?
Evet.
Hadi onu da yerine koy. Acele etme yavaş. Heh. Bu sefer Thomas durdu. Çok güzel.
Aa, çıkamadı.
<laughs> Tren kazaları yaşanıyor şu an burada. <laughs>
Aa!
Ertuğrul müdahale edilmekte çok güçlük çekiyor gibisin. Bir sürü tren var. Ertuğrul müdahale etmekte çok büyük zorluklar yaşıyor. Bir sürü tren ve bir sürü ray var burada. Nasıl olacak bu iş böyle? Bilemedik.
Aa!
<laughs> Thomas nerede? Of! Thomas'a bak, köprüden nasıl geçiyor ya? Bakayım ben şu köprünün orada bekleyeyim bakalım. Köprünün oradan kim geçecek şimdi? Köprüyü bekliyoruz. Köprüyü bekliyoruz. Çuf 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 çuf.
Thomas'ın arkasında yok var.
Gordon'a bakın arkadaşlar nasıl gitti.
Thomas'ın arkasında yok var.
Hop. Ertuğrul, Gordon takıldı.
Thomas'ın arkasında yok.
Thomas arkasına yük almış geliyor. Bakalım bu yüküyle köprüden geçebilecek mi merak ediyoruz. Evet, Gordon geliyor, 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 geliyor. Hoppa. Thomas geçti. Gordon geliyor. Thomas koca yüküyle bütün köprüleri geçebildi arkadaşlar.
<laughs> Ertuğrul ya.
Bunu daha yavaş.
O neden mi yavaş? Çünkü onun pili azalmış olabilir.
Aa, yok artık uçmak.
E hadi birazcık da şu tren setinde gezsinler. Hep burada dönüp durdular. Makas atamıyor musun?
Hı hı.
Buradan makas atıp diğer tren setine geçilmiyor mu?
Hı hı.
İlla elimizle mi koymak zorundayız?
Ama buradan makas dönüyorlar.
E bir, bir makas at bakalım ne olacak? Ha, bir şey olmuyormuş. Thomas'a bakın, Thomas'a bakın. Thomas çok güzel gidiyor. Köprülerin üstünden çok güzel geçiyor şu Thomas. Harika.
Nasıl koyuyorlar köprüden?
Çok güzel gidiyorlar. Baksana. Bak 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 nasıl kayacak bak. Hop. Hop.
Oo.
Oo. Çok güzel. Hadi bir de diğer sete koy. Bakalım oradan gitsinler. Gordon eski mekanına yeni, yeni döndü. Gordon eski mekanına döndü. Evet.
Ay kırmış.
Diğer tren setleri diğer alandalar. Gordon çok büyük bir hızla köprüden aşağı indi. Thomas nerede? Thomas itfaiyeyi yakalıyor. Evet, yakaladı, yakaladı, yakaladı. Bakalım köprüden ikisi de çıkabilecek mi? Hayır, çıkamadılar. Bir kaza oldu.
Aa bak.
Ertuğrul. Şurada kaza oldu anneciğim, baksana. Thomas yolumdan çekil diyor itfaiyeye. Bunlar da burada dönüp duruyor. Şimdi Ertuğrul Thomas'a müdahale edecek. Evet. İtfaiye daha yavaş değil mi anneciğim?
Evet. Oo.
<laughs> Ertuğrul.
Aa!
Bak, evet, çok güzel. <laughs> Niye attın?
<laughs> Thomas göz.
<laughs> Thomas mı gözüksün? E, görüyorduk zaten Thomas'ı. Çuf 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 diye bağırır.
Çocuk.
<laughs> Ertuğrul'un Thomas setleri çuf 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 diye bağırır.
Hadi. Gordon'a bak.
<laughs> Gordon kaza yapmış. Ertuğrul bu sefer var ya çok fena oldu. Hakim olamıyoruz bütün trenlere. Hepsi de farklı bir yerde gidiyor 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 gidiyor. He? <laughs>
Thomas nasıl çıktı bu yükseklere?
Bilmiyorum ki anneciğim. Senin yine favorin Thomas mı?
He?
Senin yine favorin Thomas seti mi?
Hı hı.
Benimki? Ben yeşili sevdiğim için neydi?
Gordon.
Gordon. Hadi tezahürata devam. Ama şimdi yarış yapmıyoruz değil mi?
Thomas. Hı hı.
Oy.
Bak biri köprünün tam altından geçti Thomas.
Aa.
Diğeri itfaiye de tam altından geçti. İkisi de aynı anda, gördün mü demin?
Hı hı.
Çok güzel.
Thomas neden hızlıca buradan geçti?
Efendim?
Thomas neden hızlıca buradan geçti?
E geçer çünkü yolu orası, güzergahı orası. Ertuğrul Gordon kaza yapmış şurada. Hadi ona hemen müdahale et. Bak ikisi aynı anda geçti, gördün mü? Biri alttan biri üstten.
Evet.
Demin de öyle oldu işte.
Ama görememiştik.
<laughs> Sen görememiş miydin?
Evet.
Ben görmüştüm işte. Of! Şu sarı da ne kadar hızlı gitti, Gordon'u takip etti. Thomas yine köprülerden geçiyor. Yükü çok mu ağır Ertuğrul Gordon Thomas'ın?
Hı hı.
Ne koydun arkasına, ne götürüyor?
Hangisi?
Thomas arkasına ne taşıyor?
Bunu biliyor musun?
Ha, içinde şekerler mi var yoksa?
Evet.
Yoksa bütün şekerleri sen mi aldın?
Hayır.
Arkadaşlarına da verecek misin şeker?
Ben öldüm.
Hepsini sen mi aldın?
Hayır.
Ama bizimle de paylaş canım.
Dadaş.
Paylaş paylaş, hadi biz birazcık da Thomas bize getirsin şekerlerden, öyle şey olur mu? Hep sana olmaz, azıcık da biz isteriz.
Getiriyor Thomas. Thomas gidiyor Thomas.
Thomasçık gidiyor, Thomasçık.
Ay Thomas git hadi. Hadi.
Ertuğrul, hadi bütün trenleri birleştirelim, bir yerde sıralayalım. Sonra hepimiz arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim, ne dersin? Hadi durdur hepsini. Durdur. Durdur, şöyle sırala. Hepimiz arkadaşlarımıza bakalım ve bay bay yapalım. Olur mu? Hadi arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Bye bye.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye.